Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA on beş oynayacağız. Ee, hatırlıyorsanız geçen bölüm paketi açmıştık. Bugün bölümde güzel bir yarı final oynamak istiyorum arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Bunu maçı almam lazım. <coughs> Dünya klası, yani hızlı simülasyonda bu maçı almak düşünüyorum. Tamam arkadaş, tamam. Eforu hemen yükselt. Tamam. Hayır. Ya of. Maçı almam lazım. O topu kaybedeceğiz. Defansa girerse çok kötü olacak. Bunu topu uzaklaştırabilirdik ama yapmadılar. O topu çıkartmamız lazım oradan. Hayır, defans oraya gelmemesi lazım. Şuraya gönderseler çok güzel olacak. Ama free, free, free yapma free. Hadi free. Bizim Türk oyuncular, evet. Evet, efor, efor, efor. Efor. Evet. Bu maçı aldık abi. Normalde oynayacağım çünkü efor gitse bile bu maç çok önemli. Oradan çıkartırlarsa çok kötü olacak. Hayır, orta açar. Ortayı açtı ama isabetli olmadı. Hayır. Hayır. İstemiyorum.
Bakamayacağım. O topu çıkartabilirsin bak. O topu de hemen buraya girmen. Ha, Diego Costa alır o topu. Bak demiştim. Free açar, free açar. Devre arası yapar ama. Devre arası ne yaparsın? Bizim töreye niye gelmedi? Hep free'de. Perez geçsin. Adamsın Perez. Arjantinli. Yok yok yok. Maç çok kötü. Kalecimiz iyi ama bak. yetmiş ikinci dakika. Dayanın abi, dayanın ama kondisyon bayağı düşük. Karşının zaten full, bizimki elli yedi falan. Eh, seksen ikinci dakika. sekiz dakika kaldı. O topu çıkartırsınız. O topu çıkartmamız lazım. Hayır. <sighs> Çok kötü oynadım. Maçı kazanabilirdim. Hemen bir tane buradan haftanın maçları yapacağız. Günlük mücadele tamamlandı. Bir tane ne yapalım? Maçı yapalım. Taraftar burada olsun. Paris'e oynayacağız. Alabileceğimizi sanmıyorum. Bunu da oynamak istemiyorum. Şu Roma Roma oynayalım. Şu Roma çok güçlü çünkü. Juventus alırız bence. Ben Roma'yım, onlar Juventus. Alamayız. Bence de. Çünkü oyunda Juventus'u çok güzel yapıyorlar. Her oyun P E S'teydiler de o. Juventus'un güçlü olduğu oyun P E S. Evet abi.
Böyle alırlar. Böyle alırlar. Böyle alırlar. P E S oynamıyoruz koçum. Of, yine kasıyor. Of. Süper attım. Dur. İzleyelim bakalım. Kafa golü ileride o. Yok, kafa değilmiş. Baba gibi. Kafa atmaya çalışıyorum. Kafa gol atmam lazım maçta. Bunun nedeni ise görevleri tamamlanıp jeton almak. Şuna bas, bas, bas. Şimdi ver kaç. Oo, kafayı buldu ama adamın göğsüne geldi. İnşallah videoda kasma yoktur. Şu an kasma oluyor ama videoda başka oluyor. Bazen de oynarken kasma olmuyor. Videodayken kasma oluyor. Ha, ezdik ya. Biraz acıyalım. Veya zorluğu yükseltelim. Ver duraklat. Ayarlar. Amatör yarı pro yapacağım. üç sıfırdan devam ettirebilecek miyiz? Bunu görmem lazım. Pek gözükmüyor.
Şu an top bizde. Kasmada onlarda. Evet, adam adam adam. Aferin. Topu at, at ona. Geldi. Geldi. Şunu at. Bunu at. Adam sıyrıl sıyrıl. Yok ya. Bu arada deparı iyi attı adam. Orada az atsa top rakipte olabilirdi. Çok atsa çizgide olabilirdi. Ondan topu çalım ata, atamayacaktı. Çünkü adam çok yakınındaydı ve gerçekten güçlü bir adamdı. Mesela böyle yaparsak görüyorsunuz. Adamın işini resmen daha kolaylaştırdık. Neyse, kaleciye pas ver. Kaleci de ona pas versin. Bu da oraya pas versin. Evet. Bu da oraya. Evet. Şu an güzel götürüyoruz gibime geliyor. Evet. Şu an ben taktiği buldum. Evet. Evet. Güzel oynadık bu arkadaşlar. Son atılamadı. Devam. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ee, devamını istiyorsanız hmm, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.